Oyunu kazanmanın kuralları var. Ben o kuralların hepsini biliyorum. Önce düşmanlarını kendi kalene çekeceksin. Kuru yemiş bir şey var mı canım? Sonra onları evlerindeymiş gibi rahat ettireceksin. Sonra sessizce onların arasını açacaksın. Hey be, ne zamandır çözmüyorum ha. Var mı bir kalem bir şey? Vay be! Vay be! Ulan bu adamlar öyle bulmacalar yapıyorlar ki... ...öyle sorular soruyorlar ki... ...cevabı biliyorsun. Cevap kolay. Ama yerine başka cevap koymak istiyor insan. Tuvalet nerede canım? Herkesin yüreğinde aklının tıkandığı bir zaafı var. Meriç Bey geldi efendim. Buyurun sizi alayım odaya. O zaafı dikkatle kullanırsan taşları istediğin gibi oynatırsın. Ezel, ben şu Ali'ye bir bakayım, ortalığı karıştırmasın. Bu seferki Meriç Bey siz misiniz? Buyurun. Ama Ezel Bey, kapıyı kapamadan iki küçük kuraldan bahsedebilir miyim size? Peki. Kapıyı kapadıktan sonra oyun bitene kadar dışarıdan hiç kimse girip çıkamaz. Oyunda kredi kullanılmaz. Ha bir de ben klasik müzik severim. Onsuz bu oyun oynanmaz. Mendelssohn son bir minor keman konçertos. Güzel. Arkadaşlarım biraz bekleyebilir miyim? Biraz. Eşehan, ne yapıyorsun sen burada? Ezer mi söyledi. Hayır. Nereden biliyorsun o zaman? Ezel. Bekle. Bir düşün. Ezel aradan çıksın istemez misin? Sen? Sen ister misin? Öyle görünüyor değil mi? Eyşan, ciddi misin sen? Niye olmasın? Ya sen... Ya ne kadınsın? Ne kadınsın sen, Eyşan? Olmaz. Olur mu? Ne olmaz. Olur, olur. Olmaz. Gitmeden... Bir bak. Nişan. Yırtarız o kağıtları. Vazgeçerim boşanmaktan. Ezel'e yardım etmeyeceksin. Şimdi gideceksin buradan. Nasıl yaparım bir daha? Sen mi? Kolaylıkla. Kesine dur diyemez. <laughs> fazla aşıktır. Kimi de kendine fazla güvenir. Gelmeyecekler herhalde. Başlayalım mı? Başlayalım. Tebrik ederim. Şahanesin. Seyredelim mi? Bu oyunu bana dayı mı öğretti? En son ne öğretti biliyor musun? Senden iyi biri elbet bir gün karşına çıkacak dedi. Yenemeyeceğin biri. Sana kapıyı açtığı anda bileceksin yani dedi. Büyük kumarbaz, işte o zaman o kapıdan girmeyendir dedi. Kapıdan içeri girerken dedim kendime. Sen o adamsın işte. Benden hızlısın. Benden akıllısın. Benden acımasızsın. Meriç ilk karşılaştığımda sormuştum kendime. Bir adamın bin tane yüzü nasıl olur? Olmazmış. Bir tane yüzü, bin tane maskesi olurmuş. Sen de arttır. Kör. Müzik çalıyor ki maskenin arkasındaki adamı duymayalım. Oyna. Odadan kimse çıkamıyor ki yan odaya. Korumalı odaya kimse giremesin. Çünkü orada maskeli adam var. Büyük kuklacı var. Bekle, açma daha. Tadını çıkaralım. Oynamak zorundaydım, oynadım. At şimdi. Ama Kenan bir kana kaybettim. Neyi kaybettim Kenan? Her şeyi mi kaybettim? Konuş benimle. Konuş benimle. Ezel Bayraktar. İtiraf etmeliyim bugüne kadar oynadığım en iyi oyuncusunuz. Sadece benden daha iyi değilsiniz. Ne kaybedeceğinizi sormuştunuz. Gururunuzu... ...hayatınızı... ...beni kıstıracağınızı zannettiniz. Kendinizi kıstırdınız beni yalnız bırakacağınızı zannettiniz. Yapayalnız kaldınız. Ama daha da önemlisi bu güzel kadının bana ihanet edeceğini düşündünüz. Ama siz ihanete uğradınız. Bir kez daha oyuncusun Kenan. Ama kapana kısıldın. Yalnız kaldın. Daha da önemlisi ihanete uğradın. Temmuz! Temmuz! Temmuzun yanına gitme dışarıda senin korumaları ziyaret etti Allah için karım çekmedi desem yalan buraya her şeyi bilerek geldi Kenan Kapana kısılmaya gelmedik seni kapana kıstırmaya geldik dördünüz eş ölmesin diye. Suçluymuş, hainmiş. Gerçekten bilmiyorum. Ama bir kere öldürdüm zaten. Bir daha benim elimden ölmeyecek. Sana söz vermiştim. Hiçbir şey yapmayacaktım. Sadece senin yanında yenmek istemiştim Ezel'i. Siz çıkın şimdi. Öldürdün beni. Güzel. Sana yalan söylüyor inanma ona. Kim katil? Bir onlara bak bir bana. Katil kim? Gözlerimle gördüm. Dur! Dur. Peki. Dur. Can. Ne? Can. Hani var ya, öz oğlum. sandınız? Her şeyimi bir kadına teslim edeceğimi mi zannettiniz? Bir daha. Kenan bir kanı alt etmek kolay mı zannettiniz? Bir güvencem olmadan, son bir kozum olmadan buraya geleceğimi mi zannettiniz? Yarım saatiniz var. Yarım saat sonra Temmuz canın yanında olacak. Kenan! Ben yapmadım. O yaptı. Bir yapıyorsun. Ezel Bey. Sizinle iki saattir oynuyoruz. Beni hiç blöf yaparken yakaladınız mı? Ne istiyorsun? bu karta Can'ın yerini yazacağım. Siz de o karta Ramiz'in yerini yazacaksınız. Sonra kartları değişeceğiz. Siz ailenize kavuşacaksınız. Ben de intikamıma. Zaten benim başından beri istediğim tek şey oydu. Nasıl yaparsın? Nasıl böyle bir şey yaparsın? Şimdi gördün mü katilin kim olduğunu Ayşe? Güzellik kardeşim. Git şimdi bu adrese. Kurtar çocuğunu, kimseye bir şey olmasın. Kazanmanın tüm kurallarını biliyorum. Ama tüm kuralların canı cehenneme diyorum. Acele etseniz iyi olur. Yarım saatiniz var. Baksana kartına. Cengiz. Can yanında mı? Yanımda. Çıkışa geliyoruz. Arkadan girdim aldım şipşak. Gerçi Eşe'nin yazısı biraz zor okunuyordu. Ama can burada. Yanımda güvende. Oğlumu tehlikeye atacağımı mı sandın? Kenan Birkan. Kaybettin. Hepinizi mahvedeceğim. Biliyorsunuz değil mi? Onu ufak edeceğim hepinizi. Kimse kimseye bir şey yapmayacak Ali. Yeter bu aptal oyunlarınız, cinayetleriniz, silahlarınız. Olma gelmeden bitsin. Yeter. Kimseye bir şey olmayacak. Duydunuz mu? Mahvedeceğim sizi. Victor.